Bugün çok mutluyum çünkü resmen bildiğimiz Amazon ormanlarına gelmiş gibi hissediyoruz kendimizi eşimle. Bizim yaşadığımız şehirde bir sürü park var, orman var, orman türü parklar var fakat mangal yapılamıyor. Dolayısıyla bu yeri ilk defa keşfettik. Burada mangal yapıldığını öğrendik, aradık, yolları şaşırdık falan filan derken <laughs> sonuç olarak bulduk burasını ve çok mutluyuz. Gerçekten kendimizi Amazon ormanlarında hissettirdi bize burası. Çok büyük bir yer. Zaten geldik. Dönüşümüz nasıl olur bilmiyorum. Bulabiliriz herhalde. Kaybolmadan. Buluruz. Yani bir sürü yerlerden geçtik. Barbekü grill bölümüne ulaşana kadar. Ve sonuç olarak canım kocam şu anda
Mangaldayız şu anda.
evet ve gerçekten aynen.
Çok mutluyuz bugün.
Ha, bu bizi çok mutlu etti. Ya o kadar çok gezilmesi gereken yerler var ki. Yani neresini gezeceğiz, hangi bölümü gezeceğiz bilemiyorum. Hepsi birbirinden güzel yerler. Çok çok mutlu olduk. Çok güzel bir hava aldık. Buna ihtiyacımız vardı uzun zamandan beri. Çünkü bu ülkede her zaman güneş olmuyor. Ve güneş olunca da bunun tadını çıkarmaya bakıyoruz bir şekilde. Kendimizi dışarıya atıyoruz. Mesela burada bu kuşlar bulunuyormuş. Kuş türleri bilmiyorum. Güneşten görebilir miyiz? Evet. Dolayısıyla güneşin tadını çıkarıyoruz ve bize çok iyi geliyor bu. Bundan sonra da muhtemelen geliriz buraya. Çünkü ben buraya resmen aşık oldum. Gerçekten aşık oldum buraya. Zaten sadece bir ucunu görebildik. Daha var. Daha bir sürü yeri var. İç tarafına doğru gittiğimiz zaman zaten bildiğiniz Amazon ormanlarındasınız sanki. Hani öyle bir şey. Ben çok mutlu oldum. Eşim de çok mutlu oldu. Kendimi bugün gerçekten yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Hissediyorum yani. Bakın şuraya. Şöyle.
Neler var neler. Şöyle girelim. Bence her insan böyle yerlere hasret. Betonlardan uzak, trafikten uzak. Bence her insan böyle yerlerde, ne bileyim, yaşamak da ister hatta. Vallahi imkanım olsa tahtadan bir ev yapayım, kulübe bir ev. Burada yaşayayım yani. Yani yok böyle bir güzellik. Şurada bir şeyler gördüm. Yani bu şehirler bizi resmen esir aldı arkadaşlarım. Gerçekten esir aldılar bizi. Halbuki doğada yaşasak belki ömrümüz daha da uzun olabilir. Şurada bir şeyler gördüm. Çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim size. Ve kadın. Şöyle baktığınız zaman, şöyle uzaklaştırayım. Ne diyeyim? Bu videoyu da çektim bize güzel bir anı olarak kalsın diye. Şimdilik bu kadar.